Merhabalar, bugün kaynaklarımız arasında gerçekten üzerinde durup düşünmeye değer bir metin var. Helal ve haramın dereceleri başlığını taşıyor.
Evet.
Şimdi hepimiz helal nedir, haram nedir az çok biliriz, değil mi? Ama acaba bu kavramlar hani tek bir katmandan mı ibaret? Yoksa farklı derinlikleri, farklı seviyeleri olabilir mi?
İşte tam da bu noktaya değiniyor kaynak metin. Nasıl ki mesela e, hekimler bazı yiyeceklerin etkisini derecelendirmişler.
Evet, o örnek ilginçti.
Hani şeker birinci derece sıcak, bal dördüncü derece falan gibi. Aynı şekilde haramın da helalin de kendi içinde dereceleri olduğunu söylüyor.
Yani hepsi haram ama bazısı daha mı haram ya da hepsi helal ama bazısı daha mı helal?
Aynen öyle. Haramın hepsi habis, yani kötü, kirli ama şiddeti farklı. Helalin de hepsi tayyip, yani iyi, temiz ama saflığı, üstünlüğü farklı olabiliyor.
Peki bizim bu incelemedeki asıl odağımız ne olacak?
Asıl odak noktamız vera kavramı.
Vera. Yani takvanın ötesinde bir sakınma hali mi bu?
Tam olarak öyle. Bir titizlik, bir hassasiyet durumu. Kaynağımız bunu dört ana seviyede ele alıyor. Gelin isterseniz bu seviyelere bir bakalım.
Harika olur. Nedir bu seviyeler? İlk basamaktan başlayalım mı?
Başlayalım. İlk basamak vera-yı udul, yani adillerin verası. Bu en temel seviye.
En temel derken?
Şöyle ki, fıkıh alimlerinin fetvalarıyla, yani İslami hükümlerle açık ve net bir şekilde bu haramdır denilen şeylerden kaçınmak.
Anladım. Yani dinin temel yasakları. İşte içki, kumar, faiz gibi.
Gibi, evet. Kaynak diyor ki bu temel haramlardan kaçınmayan kişi zaten adaletten sapmış oluyor, fasık kabul ediliyor, günahkar oluyor.
Hatta şahitliği bile kabul edilmiyor deniyordu sanırım.
Aynen öyle. Toplumsal sonuçları da var. Bu hani herkesin uyması beklenen asgari dini ve ahlaki çizgi. Zaten kaynak da bunun çok örneğe ihtiyacı yok, bellidir diyor.
Peki bu temel çizgiyi anladık. Bunun bir üstü ne? İkinci basamak vera-ı salihin, salihlerin verası. Burada ne değişiyor?
İşte burada işler biraz daha incelikli hale geliyor dediğiniz gibi. Bu seviye fetva yoluyla yapılmasına izin verilmiş bir şeyden bile.
İzin verilmiş olmasına rağmen mi?
Evet. Yani bir alim, bir müftü belki dış duruma bakıp caizdir, sakıncası yok demiş olabilir. Ama kişinin kendi içinde, kalbinde bir şüphe uyanıyorsa.
Hmm, bir acaba mı durumu?
Aynen o acaba yüzünden veya sırf tedbirli olmak adına ihtiyaten o işten geri durması.
İşte bu salihlerin verası.
Yani dışarıdan bir yasak yok ama içsel bir tereddüt var.
Tam olarak bu. Peygamber Efendimizin o meşhur sözü tam buraya oturuyor. Sana şüphe vereni bırak, şüphe vermeyene yönel.
Çok net bir ölçü aslında.
Evet, içine sinmeyen, ya şöyleyse dediğin durumdan uzaklaşmak. Bu bir hassasiyet göstergesi.
Kaynakta verilen İbn Sirin örneği müthişti bu konuda. Alimler fetva vermiş, sorun yok demiş, ticari bir mesele.
Evet.
Ama o sırf kalbine bir şüphe düştü diye ortağına ait dört bin dirhem gibi, yani o dönem için ciddi bir paradan vazgeçiyor.
Kesinlikle. Bu dış kuraldan çok içsel huzurun, o şüpheden arınmış olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Peki bu şüphe sadece böyle büyük ticari işlerde mi olur? Başka örnek var mıydı?
Tabii, mesela avlanma örneği veriliyor. Diyelim ava çıktınız, bir hayvanı yaraladınız ama hayvan kaçtı, kaybettiniz izini.
Evet.
Sonra biraz ileride hayvanı ölü buldunuz. Şimdi soru şu, sizin okunuzla mı öldü, yoksa kaçarken bir yerden düştü de mi öldü ya da başka bir şey mi oldu?
Belirsizlik var yani.
Tam bir belirsizlik. İşte bu durumda salihlerin verası seviyesindeki biri o avın etinden yemeyebilir. Çünkü helalliği kesin değil, ortada ciddi bir şüphe var. Bu seviye işte bu tür şüphelerden, belirsizliklerden kaçınmayı öğütlüyor.
Anladım. İkinci seviye şüpheden kaçınmak. Peki gelelim üçüncü basamağa. Vera muttakin. Muttakilerin verası. Bu daha mı ileri bir seviye?
Kesinlikle daha ileri ve daha hassas bir alan. Burada artık şüpheli olanı değil, bizzat helal olanı terk etmek söz konusu olabiliyor.
Helal olanı mı? Bu biraz şaşırtıcı değil mi? Neden helal bir şey terk edilsin ki?
İşte kilit nokta burası. Çünkü o an için helal olan o eylem veya durumun kişiyi ileride harama düşürme potansiyeli taşıdığı veya harama giden bir yola kapı aralayabileceği endişesi var.
Yani bir tür önleyici tedbir gibi mi? Gelecekteki bir riskten korunmak için bugünkü helalden vazgeçmek.
Aynen öyle. Tam bir manevi risk yönetimi diyebiliriz. Peygamber Efendimizin sözü yine yol gösterici. Kul, sakıncalı olana düşme korkusuyla sakıncasız olanı terk etmedikçe müttakiler derecesine ulaşamaz.
Sakıncasız olanı terk etmek, vay canına.
Yani potansiyel bir tehlikeye karşı şu anki güvenli bölgeden bile bir adım geri atmak.
Bu seviyedeki örnekler gerçekten çok etkileyiciydi. Hazreti Ömer'in o sözü mesela, biz harama düşme korkusuyla helalin onda dokuzunu terk ederdik.
Evet, bu inanılmaz bir ihtiyat düzeyi. Düşünün, helalin yüzde doksanı, sırf o yüzde onluk harama düşme riskinden kaçınmak için,
Ya da o Ali bin Mabed'in hikayesi, kiraladığı evin duvarından aldığı bir tutam toprak.
evet, yazdığı yazıyı kurutmak için alıyor, minicik bir şey.
Ama rüyasında onun bile hesabını görüyor. Miktar önemsiz ama prensip çok büyük burada.
Küçücük bir adımın bile nereye varacağı endişesi.
Çok doğru. Başka bir örnek Ömer bin Abdülaziz'den. Halifeyken devlet hazinesine ait misk tartılıyor, o güzel kokudan şahsen faydalanmamak için burnunu tıkıyor.
Yani kokusu bile kamu malı olduğu için.
Evet, misk helal, iş helal ama o iş yapılırken farkında olmadan kamu hakkına girebilecek en ufak bir ihtimalden bile sakınıyor.
Hazreti Ömer'in eşiyle ilgili misk olayı da vardı sanırım. Yardım etmek isteyen eşini reddediyor.
O da benzer bir hassasiyet. Tartım sırasında eşinin eline misk tozu bulaşır, sonra o farkında olmadan bunu kendi boynuna sürer ve böylece kamu hakkından bir nebze de olsa fazlasını almış olur diye endişe ediyor.
İnanılmaz bir detaycılık.
Bu, helal bir iş yaparken bile gelecekte yol açabileceği potansiyel bir şüpheye, haksızlığa kapı aralamama çabası işte.
Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hasan çok küçükken sadaka hurmasını ağzına atınca "Kalk, kalk, at onu" demesi de bu kapsama mı giriyor? Sonuçta çocuk ve bir hurma.
Evet, kaynaklar bunu da muttakilerin verası kapsamında değerlendiriyor. Mesela o tek hurma değil, prensip. Kamu malına, başkasının hakkına karşı gösterilmesi gereken hassasiyet ve helal dairesinde bile olsa da ileride bir gevşekliğe yol açabilecek davranışlardan kaçınma ilkesi.
Başka ne gibi örnekler vardı bu seviyede?
Şey, mesela biri ölünce evdeki lambayı hemen söndürmek.
Neden?
Çünkü lambadaki yağ artık mirasçıların malı sayılıyor. Ya da Ahmet bin Hanbel'in camide başkasına ait olabilecek bir koku zerresinden bile faydalanmaktan veya yerde bulduğu izinsiz bir kağıda yazı yazmaktan kaçınması.
Hatta süslü ayakkabı giymekten bile sakınmak.
Evet, kişiye kibre veya başka yanlışlara sürükleyebilir endişesiyle. Temel fikir hep aynı. Şu an helal bile olsa, ileride harama veya şüpheliye kapı aralama potansiyeli varsa, proaktif olarak ondan uzak durmak.
Anlıyorum. Üçüncü seviye, gelecekteki risklere karşı helalden bile feragat etmek. Peki geldik zirveye. Dördüncü basamak. Veray-ı Sıddıkîn, sıddıkların verası. Bu artık bambaşka bir boyut olmalı.
Kesinlikle öyle. Merdivenin en üst basamağı bu ve gerçekten farklı bir anlayış seviyesi. Burada kişi sadece ve sadece Allah rızası için olmayan her şeyi terk ediyor.
Sadece Allah rızası için olmayan, yani
Yani bir eylemin veya bir durumun ona ibadet etme yolunda kişiye güç kazandırma niyeti taşımaması bile o şeyden uzak durmak için yeterli bir sebep haline geliyor.
Mesele artık haramdan, şüpheliden, hatta harama götürebilecek helalden kaçınmanın da ötesinde.
Daha da ötesinde mi? Nasıl yani?
Şöyle ki, yapılan her işin, her niyetin, yenen her lokmanın doğrudan Allah'la bir bağlantısı olup olmadığına bakılıyor. Kaynak metin çok net söylüyor. Bu seviyedekiler için Allah için olmayan her şey haram gibidir.
Haram gibi. Çok güçlü bir ifade.
Evet, yani teknik helallik artık tek başına yeterli değil. Amaç, niyet, sonuç, hepsinin merkezinde Allah rızası ve kulluk gayesi olmalı. Nefsin hazları, dünyevi çıkarlar, sadece dünyaya yönelik amaçlar, bunlar tamamen geri plana itiliyor.
Bu seviyedeki örnekler hakikaten insanın algısını zorluyor. Yahya bin Kesir'in olayı vardı mesela, ilaç içtikten sonra.
Evet, eşi diyor ki biraz evin içinde gezin, ilaç vücuda yayılsın.
Çok mantıklı bir tavsiye aslında.
Ama o ne diyor? Bu benim için gayesiz bir yürüyüş olur. Ben otuz yıldır her adımımı hesaba katıyorum. Yani o yürüyüş için sırf Allah'a yönelik bir niyet bulamadığı için, ibadete kuvvet verecek bir amaç göremediği için reddediyor.
İnanılmaz. Sadece tıbbi fayda yetmiyor.
Yetmiyor. Veya Serisi Sakati'nin dağdaki tecrübesi. Yabani ot yiyor, pınardan su içiyor. Kendi kendine hayatımda bir gün saf helal yediysem işte o bugün diyor.
Çok masum bir düşünce gibi duruyor.
Ama tam o anda bir ses duyduğu rivayet ediliyor. Peki seni buraya getirip bu otu yemeni sağlayan kuvvet nereden geldi?
Vay.
Ve o an pişman oluyor. Çünkü o helali yemesini sağlayan gücün kaynağını bile bir an Allah'tan bağımsız düşünmüş gibi oluyor. Yediğinin helalliği yetmiyor, ona ulaşmasını sağlayan gücün kaynağını, niyetindeki o anlık eksikliği sorguluyor.
Bu çok derin bir muhasebe. Zünnun-ı Mısri'nin hapishane örneği de akıllara durgunluk vericiydi. Aç, zor durumda.
Evet, salih bir kadın yemek gönderiyor ama o yemeği geri çeviriyor.
Neden? Yemek helal değil miydi?
Yemek muhtemelen helaldi ama sorun yemeğin ona ulaşma biçimindeydi. Zalim bir gardiyan getiriyor yemeği ve muhtemelen haksız kazançla alınmış bir tabak içinde.
Yani sorun yemekte değil, getiren elde ve kullanılan kapta mı?
Aynen öyle. Ona ulaşan aracın temizliği sorgulanıyor. Gardiyanın eli, belki haramla beslenen bedeni, haksızlıkla alınmış o tabak, bunlar o helal yemeği bile kabul edilemez hale getiriyor onun gözünde.
Bu gerçekten inanılmaz bir hassasiyet.
Bişrel Hafi'nin tavrı da benzer. Zalim yöneticilerin yaptırdığı kanallardan gelen suyu içmiyor.
Suyun kendisi helal ama.
Ama o suya ulaşmayı sağlayan araç, yani kanal, haksızlıkla, zulümle yapılmış. Dolayısıyla o aracın ürünü olan suyu veya o suyla sulanan bağın üzümünü yemiyor.
Aracın kirliliği ürünü de sakınılması gereken bir şeye dönüştürüyor.
Hazreti Ebubekir'in sütü kusturması da bu seviyede miydi?
Evet, o da sıklıkla sıddıkların verasına örnek verilir. Kaynağının şüpheli olduğunu öğrenince o sütün vücudunda haram bir enerjiye dönüşmemesi için fıkhen zorunlu olmasa bile kendini kusturarak çıkarıyor. Bedeni şüpheden arındırma gayreti.
Başka ilginç örnekler de vardı sanki. Terzi, meşale ışığı.
Evet, mesela bir terzinin camide çalışarak kazandığı paradan sakınması. Çünkü caminin asıl amacı ibadet değil. Veya gece yolda giderken bir yöneticinin meşalesinin ışığından faydalanıp ayakkabı bağcığını bağlamaktan bile kaçınmak.
Yani başkasının hakkına, imkanına en ufak bir tecavüzü olmasın diye.
Aynen. Bütün bunlar gösteriyor ki bu dördüncü seviyede artık işin sadece helal olması yetmiyor. Amaç, araç, niyet, sonuç. Hepsinin tertemiz, lekesiz ve sadece Allah'a yönelik olması gerekiyor. Bu veranın zirvesi, en hassas, en rafine hali.
O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Dört basamaklı bir merdiven gibi.
Evet, aynen öyle. En altta temel haramlardan kaçınmak, adillerin verası, udul.
Sonra,
Bir üstte fetva izin verse bile şüpheden kaçınmak, salihlerin verası, salihin.
üçüncü basamak
Harama götürebilir endişesiyle helalden bile kaçınmak, müttakilerin verası, muttakin.
ve zirvede
Zirvede de niyeti veya aracı tam olarak Allah için olmayan her şeyden yüz çevirmek, sıddıkların verası, sıddıkîn.
ve metin ilginç bir bağlantı kuruyor bu dünyadaki vera dereceleriyle ahiretteki durum arasında.
Evet, diyor ki bu dünyadaki titizlik seviyeniz ahiretteki mertebenizi de etkileyebilir. Ne kadar hassas, ne kadar ihtiyatlı olursanız hesap gününde yükünüz o kadar hafifler, sırat gibi imtihanları o kadar kolay geçersiniz.
Yani bu dünyadaki manevi hassasiyetin öbür dünyada somut bir karşılığı var deniyor.
Kaynağın yorumu bu yönde, evet.
Gerçekten bu inceleme helal ve haram gibi temel kavramların aslında ne kadar katmanlı olabileceğini gösterdi bize. Siyah ve beyaz değil sadece. Arada bir sürü gri ton var, hatta ötesi var.
Kesinlikle kişinin manevi derinliğine, Allah'la ilişkisine göre değişen bir hassasiyet skalası adeta.
Ve günlük hayatta çok basit gördüğümüz seçimlerin bile ardında yatan niyetler, sebepler, olası sonuçlar üzerine tekrar düşünmeye itiyor insanı.
Kaynak metnin sonundaki o cümle de çok manidar değil mi? Sanki tüm bu bilgiyi verdikten sonra topu size atıyor.
Hangisiydi o?
İşte sen işin hakikatini bildin, artık seçim senin diyor. İstersen ihtiyatı arttırırsın, istersen kendine ruhsat verirsin. Yani istersen daha titiz davranırsın, istersen daha esnek olursun. Kendin için ihtiyatlı davranırsın veya kendin nefsine karşı müsamahakar olursun, selametle.
Çok doğrudan ve kişisel bir mesaj.
Adeta bir yol haritası veriyor ve nereye gideceğin sana kalmış diyor.
Aynen öyle.
Gerçekten de bu, her birimiz için durup düşünme, bir iç muhasebe yapma fırsatı sunuyor. Günlük hayatımızdaki irili, ufaklı kararlarımızda, alışkanlıklarımızda bu hassasiyet seviyelerinin neresindeyiz acaba?
Nerede duruyoruz ve daha ileri gitmek için ne yapabiliriz, neye dikkat edebiliriz?
Belki de bu sorular üzerine biraz kafa yormak iyi gelir. Bu derin düşüncelerle sizleri baş başa bırakalım o zaman.
Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.